Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u kimlerin elinden aldı?
Kimlerin elinden aldı? Yani bize düşman olanların, bize düşman olanın herkesin elinden aldı.
Vay canına! Ne diyor bu?
Öyle diyelim kısaca Yunanistan, işte İtalya, Almanya hepsinden aldı diyelim yani. Açıkçası yani Fatih Sultan Mehmet Han bize tekrardan söylüyorum, bize düşman olan herkesin elinden bizi alıp bu durumlara getirdi. Ona çok çok sonsuz teşekkür ediyorum. Buradan Mustafa Kemal Atatürk'e de saygı ve özlemle tekrardan anlıyorum. Şu zamana yaşım yirmi dört, şu zamana kadar hani görmüş olduğum yani görmüş olduğum yöntemlere dayanarak söylüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a tekrardan sonsuz teşekkür ediyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk, ondan sonra Fatih Sultan Mehmet Han, ondan sonra Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u kimlerin elinden aldı?
Konstantin diyorum yani.
Bir ordu vardı.
Birleşmiş.
Ne ordusuydu arkadaşlar o?
Bizant. Bizant mı?
Yani benim bir fikrim yok, ben sadece.
Doğu Rum İmparatorluğu. Gayrimüslimler. Ya bir şeyin imparatorluğu da ne, neyin imparatorluğuydu çıkartamadım şu an.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Ee, Adolf Hitler.
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Ee, ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığım bilgisi var bende.
bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet kimin elinden almıştır?
İngilizlerin mi? Fransızların mı?
Yok. B ile başlıyor. Baş harfi Bursa'nın B'si.
Biraz e, Bizanslılardan mı?
İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Benim elimden mi? Osmanlı.
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
bin dört yüz elli üçte yapmadık ya onu.
What? What the fuck?
Gavurları kim mesela ben sana sayayım. Bizi çekemeyenler olur. Sonra kıskananlar olur. Olur da olur.
Allah Allah Allah.
Ee, şık var mı abi? İstanbul'u kimin elinden almış? İstanbul şeydeydi. Fransızlarda değil miydi? Almanlardaydı. İngilizlerdeydi. Amerikan Osmanlı'nın elinden almış. Osmanlı Devleti.
Yok amına. İstanbul'u kimlerin elinden aldı?
Bilmiyorum. Bizans değil mi?
Emin misin?
Yani emin değilim ama. Ee, fikrim yok.